Puandan önce
Zorumuza mı gitti? Bizi <laughs> ezecek misiniz? Sana o hakkı ben verdim hanımefendi, unutma. Sen yoktun, ben var ettim seni.
Seni, evet, seni değil zaten.
Terbiyesizler.
Beni ezecek muhtemelen.
Ben sizi hep dinledim. Size yetki verdim. Bugünler için mi geldik? Ayıp. Puanı ona göre silin. Benim burada kahveme adam not sokuyor. Siz benden cinsiz bakıp puan mı sileceksiniz? Yazıklar olsun.
bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım. Allah'ın karslısı oradan bana sokuyor. Sen oradan bana bakıyorsun pis pis. Ona sokacaksın.
Puşt.
Seviyesizlik yeter. Böyle bir şey olamaz ya. Kahvesine sokulan benim puanı, cinsi bakılan benim. Ne bu? Kaç, kaç puan aldım?
E şıkkını kim yazdı?
Ben, ben, ben.
E bu, bu manyaklar yazdı işte. Bu, üç, üç, üç manyaklar.
Benimkini silecek.
<laughs> Üç manyaklar bölgesi.